Hey kankalar, herkese merhaba, ben Can. Bugün sizlerle arkadaşlar Işığın Çocukları oyununa devam ediyoruz. Arkadaşlar e, biz burada kalmamıştık. Şu geçitten geçtikten sonra e, her şey başlıyordu. F diyor, aldım. Bu arada ve sizlere dün demiştim dişim çektireceğim diye. Çektirdim. Damağımdaki diş sonunda gitti. Yani büyük ihtimal düzgün konuşamıyorum da fark ediyorsunuzdur. Ve burada bir arkadaşımız var. Şey, şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. Umarım görebiliyorsunuzdur. Dişim var burada. Dişimi alayım saklayayım dedim hocam. Sağ olun. Var olun. Kısa bir reklam arası arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. O zaman iyi seyirler. Bu biz miydik? Bu bizdik. Abi biz burada kalmamıştık. Oha, ben bu kadar şeyi açtım mı? Galiba buraya gelene kadar her şeyi açtık, bilmiyorum. Şunu. Hocam İngilizcemiz olsa daha iyi de. Tamam he ya. Abi yeter şuraya. F. Fazla soğuk almam gerekiyor. Ona dikkat etmem gerekiyor. Bak şimdi ne oldu? Hı. Tamam buradayız. Ama arkadaşlarımız gelecek mi bilmiyorum. Böyle ağzımı arada tutmak zorundayım. Hava gelmesin arkadaşlar. Oha çok iyi. Bir daha arkadaşlar çok iyi. Hmm. Orada kim lan öyle? Hadi koş çocuğum. Buraya gitmemiz gerekiyor. Q'ya bastığınız zaman görev gösteriyor arkadaşlar. Görevin nerede olduğunu. Bunu mu yakmamız gerekiyormuş? Ses geliyor oradan, çan sesi geliyor. Şu anda animasyondayız. Hareket edebiliyorum. Speed. Ücretsiz speed. Free bedava ya da ücretsiz demek. Oraya gitmem gerekiyor herhalde. Dur bakayım. Ha, bunu kurtaracağım. Oğlum bu da bizden büyük gibi. Aha.
İşte böyle bir şeyler anlatıyorlar işte. Olayları anlatıyorlar. Burada bir gemi olması gerekiyormuş herhalde. Bunu açmamız gerekiyormuş.
Selamun aleyküm.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, bunu unutmayın arkadaşlar. Önemli çünkü. Çünkü demek istemedim. Hep demek istemedim kelime çünkü. Çünkü. Karıştırıyorum. F. Ne oldu? E.
Nice.
Tamam gidelim. Buraya gitmemizi söylüyor. Arka bir şey kaldı mı yok. <coughs> Ha tamam geç, geçtik buraya. Oyuna bir şeyler daha ekleyebilirlerdi. Etrafa. Çok sade kalmış.
Sana ne la? Sana ne la? Sana ne la?
Ben size büyük ihtimal Türkçe altyazı koyarım aşağı, aşağı arkadaşlar. Oradan siz Türkçesini okursunuz. Benim gibi geride kalmayın. Ne oluyor orada? E. Çan çalıyor acaba, nasıl gideceğiz oraya? Ha, space'miş. Space'e basılı tutacakmışız arkadaşlar. A D ile yön ver. W S ile şöyle yükselt falan diyor. Hmm. Bunlar kusuyor muyuz? Ne yapıyoruz ya? Bize diz çöktük. Ha. Burayı yaptık sanırsam, bakayım bir. F. Buraya gitmemiz gerekiyor. Aynen oraya gitmemiz gerekiyor. Oğlum yukarı doğru kayıyor lan. Bunu gözleyeceğiz. Mavili çocuğu takip edeceğiz.
Geldik buraya. Yeniden o birinci bölümde e, sonlara doğru gördüğümüz şeyi görüyoruz. Bölümler sanırsam bunlar. Birinci bölümü izlemediyseniz arkadaşlar açıklama, açıklamaya falan koyarım büyük ihtimal. Oradan gidip izleyebilirsiniz. Ben de açsaydım yani. Hayır. Kapımızı açtık arkadaşlar. Friends dedi, arkadaşlarımız galiba dedi. Hı. Çok güzel. Bu yaşlı adam kim acaba? Dayı bir şeye dönüşüyor. Arkadaşlar fazla konuşamıyorum, kusura bakmayın gerçekten. Ben şu durumda bile zar zor video çekiyorum, kusura bakmayın. Kanka hadi be. Ha ben buyum, tamam. Aşağıdakiyim. Koşuyorum bakın. Ha bu parçayı tamamladık. Diğerlerini de tamamlamamız gerekiyor. Evet. Bunları alıyoruz galiba öyle. Oha bayağı aldık. Paraylaymış. Oha bu oyunda parayla satılan da varmış. Hadi gidiyoruz mu? Bir kapı daha açıldı. Oğlum benim masa sallanıyor. Hadi ama. Ha e. Tamam. Bunlar işaretler mi? Gerek. Tamam he he kanka yani. O tarafa gideceğiz. Kanka biz şu an neye deniyoruz yani? Tab.
Sky'ın galiba ikinci bölümü. Oğlum tap diyor, tab'a basıyorum. Hadi hızlı ilerle hadi. Yukarıda sanırsam enerji barımız var. Şimdi. Ha. Evet. Geldik. Olmayan dünyaya hoş geldik. Don. Dolmasını bekleyeyim. Geldi. Tamam. Ha, tap hareket yapıyormuş. Tüh. Tüh. Arkadaşlar ağzıma bir şey geldi de. Tam oraya gidiyoruz da. Ha, burada da uçabiliyoruz. Çok iyi. Keşke böyle savaş bir şey olsa. Kılıç elimizde. Çan sesi buradan geliyormuş. Koş yavrum. Oh dünya bunu bunları hoş şaka ya. Kanka in şuraya. Beşinci level. Ayarlar diyor. Böyle gidelim arkadaşlar, bakalım ne olacak. Merak ediyorum bakalım gerçekten oyunun sonunda ne olacak yani. Ben bu oyunu bitireceğim ya. Geldik. Woohoo. Geldim mi dostum? Biz sanırsam bunlarla arkadaşlık kuruyoruz. Tamam, he he he. Tamam. Arkadaşım bekle. Her arkadaşa da güvenme dostum. Anladın mı? Yemin ederim halsizim arkadaşlar yani. Halsiz olmasam size burada şaka yaparım da. Heh. Bir tane daha sembolümüz var. F. Dur lan. Ben bununla arkadaşlık yapmadım mı? Aa, buna isim koyabiliyoruz. Hmm. Uzun.
Patlıcan ne lan? Tamam. Bakayım. Öyle şey olmuyor. Tamam, biz buradan arkadaşlarımızı bakayım F. Biz bunu arkadaşlarımızla halledebiliyoruz. Evet, yine para. Uzun patlayacağım. <coughs> Bakayım, tam geçemiyoruz. Bunu da halledelim. Ha, açıldı galiba. Yok. Şu tarafa gitmemiz gerekiyormuş. Q ile gösteriyor. Gidelim. Yani burada pek bir şey yapamadığımı görüyorum. Birisini daha aktif ediyoruz bakalım. Birisi daha geldi. Bu kim oğlum? Kesin bu kadın var ya, ona yüzde yüz eminim. Hoş geldin. F. Yine uçuyor. Tut elimden. Son kez oraya gidip bakacağım. Oğlum tutsana elimden. Tut elimden. Elimden tut. Yürü ya. Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Yani burada kalalım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Devam gelecek kesinlikle zaten. Ee, kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.